Gün bir, boşluktan gelen ses. Zifiri bir boşluk. Ne bir ses, ne bir ışık, ne de bir his. Varlığımın ne kadar süredir bu hiçliğin içinde süzüldüğünü bilmiyorum. Gözlerimi araladığımda hissettiğim ilk şey yanaklarıma batan çakıllar ve nemli toprağın soğukluğu oldu. Sonra o sesi duydum. Kafamın içinde mi yoksa yanı başımda mı ayırt edemediğim o sinir bozucu kıkırdama. Kih kih, ölü gibi yatıyordun. Daha yeni mi uyanıyorsun? Doğrulmaya çalışırken görüşüm netleşti. Karşımda havada bir o yana bir bu yana süzülen, kenarlarından siyah dumanlar tüten, tek kırmızı gözlü tuhaf bir leke duruyordu. Beni tanıdığını iddia ediyordu ama ben, ben hiçbir şey hatırlamıyordum. Zihnimin derinliklerinden bir isim tırmanıyor. Francesca Seric. Bu benim adım mı? Sanki yabancı birine aitmiş gibi. Sonra bir fısıltı daha, daha güçlü, daha derin. Nova. Bu kelime neden bu kadar tanıdık ve aynı zamanda uzak? Neden içimde bir yerleri titretiyor? Beni tanımamazlıktan mı geliyorsun yoksa? Diye sordu siyah leke sabırsızca. Neyse, önemli değil. Belki kafanı bir yerlere çarpmışsındır. Kendine kara ruh diyen bu varlık, etrafımdaki karmaşayı umursamadan konuşmaya devam etti. Yakınlarda bir yerlerde koşuşturan işçiler, birbirine bağıran insanlar vardı. Hatta birisi, "Baksana işçi, zaman kara taştır sözünü duymadın mı?" diye haykırıyordu. Bu tuhaf dünyanın gürültüsü zonklayan başımın içinde bir uğultuya dönüştü. Kara ruh, tüm bu kaosu eliyle iter gibi bir hareket yaparak yeniden dikkatimi çekti. "Şurada seni bekleyen biri var," dedi. Görünüşünün aksine gıcığın tekidir. Adı Edan'mış. Kara ruh daha fazla soru sormama izin vermeden bilmek istediğim çok şey olduğunu ama şimdilik bu Edan denen adamla konuşmamın daha yararlı olacağını söyledi. Başka seçeneğim yok gibi görünüyor. Bu bilinmezliğin içinde o sinir bozucu ruhun gösterdiği yoldan başka tutunacak dalım yok. Elime içinde kırmızı bir sıvı olan küçük bir şişe tutuşturdu. Sağlık iksiriymiş. Sanırım ihtiyacım olacak. Pekala. Gidip bu Edan denen adamı bulalım bakalım. Belki de bu boşluk hissini dağıtacak ilk ipucu ondadır. O Edan denilen adamı bulmak için yola çıkmıştım ki kafamın içindeki o sinir bozucu ses yeniden belirdi. Kara ruh sabırsızca etrafımda fır dönüyordu. "Hey ortak, sulu şakaları bırak, vakit kaybediyoruz," diye ciyakladı. Edan'dan bahsetmeme fırsat bile vermedi. Öfkeyle tıslayarak devam etti. "Sözleşmemizi hafife mi alıyorsun? Yine mi beyaz cadı?" Bu iki kelime zihnime bir hançer gibi saplandı. Beyaz cadı. Bu isim neden kanımı donduruyor, neden içime tanıdık bir dehşet salıyordu? Kara ruh bu tepkimden memnun bir şekilde devam etti. Hafızanı kaybedince güçten düşmüşsün. Şu kadim harabeleri incele. Hıh, belki bir şeyler hatırlarsın.
Beni oraya doğru resmen sürükledi. Yol boyunca zihnimde o iki kelime çınladı. Sözleşme ve beyaz cadı. Ne sözleşmesi, kimdi bu cadı? Bu sorular hafızamın yerindeki boşluktan daha korkutucuydu. Harabelerin girişine geldiğimizde etraftaki işçilerin sesleri beni düşüncelerimden kopardı. Biri, Wilson hergelesi yine kaytarıyor diye söylenirken, bir diğeri, adı Collins olan daha hevesli bir adam bana bir şeyler öğretmeyi teklif etti. Ama benim gözüm kara ruhun işaret ettiği yosun tutmuş devasa taşlardaydı. Harabelerin kalbine doğru ilerledim. Ortada etrafındakilerden farklı, üzerine garip oymalar işlenmiş, soluk bir enerjiyle titreşen bir eser duruyordu. Kara ruh, işte bu Ator'un kalbi diye fısıldadı. Hadi dokun ona. Tam o sırada sanki taşın kendisinden gelen yaşlı ve paniğe kapılmış bir ses zihnimde yankılandı. Bu kadim silah Ator diye anılır. Çok tehlikelidir, sakın dokunma, sakın. Olduğum yerde dona kaldım. Bir yanda tehlikeyi haykıran içgüdülerim ve o fısıltı, diğer yanda hafızamı geri getirebileceğini iddia eden kara ruhun ısrarı. Ruh, korkak olma, gücünü geri istiyorsan dokunmalısın diye beni zorluyordu. Titreyen elimi yavaşça taşa uzattım. Parmaklarımın ucu soğuk, pürüzlü yüzeye değer değmez, gözlerimin önünde anlamsız imgeler patladı. Bir alev denizi, kırık bir taç, buzdan duvarlar ve çığlık atan bir gölge. Başımı bir çekiçle dövüyorlarmış gibi hissettim. Ne olduğunu anlamadan geriye doğru sendeledim. Bu bir anı değildi, bir anının acı dolu, parçalanmış yankısıydı. Kara ruh keyifle kıkırdarken ben dizlerimin üzerine çökmüş soluk soluğa kalmıştım. Hafızamdan bir parça geri gelmemişti ama içimdeki boşluk artık adını koyamadığım bir dehşetle dolmuştu. Ator'un kalbiyle olan etkileşimden sonra kara ruh yeniden belirdi. Kih, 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 başını vurunca iyice korkak olmuşsun, dedi. Ator'un artık işe yaramaz olduğunu, asıl ihtiyacımız olan gücün harabelerin daha da aşağısında olduğunu söyledi. Aramızdaki sözleşme yüzünden benim de bu gücü hissedebildiğimi ekledi. Bana biraz önce ciyaklayan kızıl kafa olarak tarif ettiği, harabelerdeki sorumlu kişiyi bulup aşağıya inen yolu sormamı emretti. Tarif ettiği kişiyi kazı alanının merkezinde buldum. Kızıl saçlı, asil duruşlu genç bir kadındı ve etrafındakilere emirler veriyordu. Yanına yaklaştığımda Loic adındaki bir muhafızın ona doğru mahcup bir şekilde konuştuğunu duydum. Loic, üz, günüm, prenses. Kesinlikle o anlamda söylememiştim, diyordu. Böylece sorumlu kişinin prenses unvanı taşıyan Jarette Domongat olduğunu öğrendim.
Ben beklerken Jarette bir başkasına Edan'ın Sir Jordine tarafından bizzat seçildiğinden ve Serendia Başkahyası'nın kadirşinaslığından bahsederek otoritesini sergiliyordu. Sıra bana geldiğinde Kara Ruh'un talimatını yerine getirdim ve Jarette'ye harabelerin bodrumuna inen yolu sordum. Beni bir an süzdükten sonra hemen cevap vermek yerine benden Roig Mills adındaki bir işçinin bir sorununu halletmemi istedi. Anlaşılan aradığım taş odasına giden yol önce bu insanların güvenini kazanmaktan geçiyordu. Prenses Jarette, aradığım taş odasına giden yolu göstermeden önce Roig Mills adındaki bir işçinin talebini yerine getirmemi istedi. Beni Loic ismindeki bir muhafıza yönlendirdi. Loic bana şanslı bir acemi olduğumu söyledikten sonra elime bir kazma tutuşturdu. Görevim kazı alanındaki bazı kayaları kırmak ve çıkan parçalarla yakındaki vagonu doldurmaktı. Bu basit ve fiziksel iş zihnimdeki karmaşayı bir anlığına bastırdı. Kazmayı her vurduğumda çıkan ses harabelerin nemli havasında yankılanıyordu. Çalıştığım sırada yakındaki bir askerin bir diğerine seslendiğini duydum. Vay, Edan'ın güçlü yeni adamı sonunda gelmiş. Söyle şimdi bize, nasıl oldu da o şımarık prensesin gözüne takıldın? Bahsettikleri şımarık prenses Jarette'ydi ve Edan'ın yeni adamı da belli ki bendim. Askerin sorusunu duymazdan gelerek işime devam ettim. Kısa bir süre sonra vagon dolmuştu. Roig Mills'in istediği görev tamamlanmıştı. Kazmayı bir kenara bırakıp bir sonraki adımı öğrenmek için sorumlu askere döndüm. Kayaları kırma görevini tamamladığımı sorumlu askere bildirdiğimde benden bir şey daha istedi. Kazı alanının güvenliğini tam olarak sağlamak ve Roig Mills'in gözündeki yerimi sağlamlaştırmak için yakındaki çalılıklarda gizlenen bir kurt sürüsünü temizlemem gerekiyordu. Silahımı kavrayıp çalılıklara doğru ilerledim. Çok geçmeden karanlığın içinde parlayan bir çift göz ve ardından gelen bir hırıltıyla karşılaştım. Sürü beklediğimden daha büyüktü, çevremi sarmaya çalışıyorlardı. Yine de vücudum nasıl hareket edeceğini biliyor gibiydi. Bir anlık tereddüt olmadan içgüdüsel bir akışla saldırıya geçtim. Hareketlerim net ve keskindi. Sanki unuttuğum bir hayatın yankıları kaslarımda yeniden canlanıyordu. Tehlike bertaraf edildikten sonra kazı alanındaki araştırmacıların artık güvende olduğunu bildirmek üzere yaşlı kaşif Lafi Bedmountain'i aramaya gittim. Onu bulduğumda Rapi adındaki yardımcısıyla hararetli bir şekilde konuşuyordu. Rapi'nin sesini duydum. Ancak bu duvar resmi yüz elli yıl ile ifade edilemez çünkü çok uzun zaman önce yapılmış. Lafi'nin yüzünde derin bir düşünce vardı. Kurtları temizlediğimi bildirdim ama aklım onların bahsettiği o zamandan daha eski duvar resmindeydi. Bu harabelerin sırları düşündüğümden çok daha derinlere uzanıyordu. Kurtları temizledikten sonra kara ruh yeniden zihnimde belirdi.
Kih kih, zayıf bir insanın yardımına ihtiyacımız yok, dedi ve beni Prenses Jarette'in bahsettiği kadim taş odasına inmeye teşvik etti. Orada kaybolan hafızamla ilgili bir ipucu bulabileceğimizi, aramızdaki sözleşmenin bunu gerektirdiğini söyledi. Onun yönlendirmesiyle harabelerin daha derinlerine inen bir geçit buldum. Soğuk taş merdivenler beni loş bir odaya çıkardı. Odanın havası nemli ve eskiydi. Duvarlardan birinde zamanla silikleşmiş bir resim dikkatimi çekti. Tam o sırada yakındaki araştırmacıların konuşmasına kulak misafiri oldum. Rapi adındaki bir kaşif, Lafi Bad Mountain'e resmin yaşından bahsediyordu. En az yüz elli yıl önce yapılmış olduğu söyleniyor, dedi Rapi. Ama daha şaşırtıcı olan ne biliyor musun? Ben, Lafi Bad Mountain liderliğindeki kazı ekibinin son teknolojisiyle duvar resminin yapıldığı zamanı ölçmeye çalıştık. Ancak bu duvar resmi yüz elli yıl ile ifade bile edilemez çünkü çok uzun zaman önce yapılmış. Bu bilgi odanın gizemini daha da artırdı. Kara ruhun aradığı ipucu bu kadim duvar resmiyle bağlantılı olmalıydı. Daha fazla bilgi almak için konuşmaları bitince Lafi Bad Mountain'in yanına gittim. Lafi Bad Mountain'in yanına yaklaştığımda yardımcısı Rapi, duvardaki resmin sırrını açıklamaya başladı. Anlattığına göre resim henüz gerçekleşmemiş bir olayı tasvir ediyordu. Hadum'u çağırma ritüelinde kurban edilen kindar ruhların zincirlerinin kırıcısının gelişini. Bu ağır ve anlaşılmaz bilginin ardından Rapi, benden bu keşfi aşağıdaki arkeolog Marta Kien'e bildirmemi istedi. Onu nasıl tanıyacağımı da söyledi. Görünce hemen tanırsın. Gereksiz yere uzun boylu ve kurbağa gözüne benzeyen gözlük takıyor. Bu tuhaf tarifle kazı alanının daha alt kısımlarına indim. Etraftaki kaşiflerin arasında Rapi'nin tarifine uyan birini aradım. Çok geçmeden gerçekten de uzun boylu ve yuvarlak, büyük gözlükler takan bir kadını fark ettim. O Marta Kien olmalıydı. Yanına gidip duvar resmi hakkındaki yeni bilgileri aktardığımda gözlüklerinin ardındaki gözleri daha da büyüdü. Herkes tek yürek olup tek bir amaca doğru yürürse işte o zaman dünyadaki cennet tamamlanacak diye mırıldandı. Bu yazıyı Valencia'nın eski kitaplarından hatırladığını söyledi. Konu, kadimlere saldıran bir kadim silaha geldiğinde ise heyecanla ellerini ovuşturdu. Acaba bunu kim ve neden yaptı? Gerçekten heyecan verici değil mi? Onun bu bilimsel heyecanı durumun ciddiyetiyle birleşince aklımı daha da karıştırdı. Görevi tamamlamıştım ama şimdi zihnimde Valencia, Hadum ve Kindar ruhlar gibi yeni ve cevapsız sorular vardı. Marta Kien ile konuşmam biter bitmez kara ruh sabırsızlığını belli etti. Kih, kih, bu kadim silah bizim aradığımız güç değil, dedi. Arkeoloğu geveze bir insan olarak nitelendirip beni daha aşağıya, asıl gücün olduğu yere gitmem için zorladı. İşaret ettiği yerde ilk tanıştığımız Edan'ın büyük bir gücün hissedildiği başka bir eserin başında durduğunu söyledi.
Harabelerin daha da derinlerine indiğimde Edan ve yanındaki iki kadınla karşılaştım. Beni ilk fark eden Edan'ın yoldaşı Ethan oldu. Lafi ve Marta'nın sesi buradan duyulunca değerli bir misafir mi geldi diye düşünmüştüm ki senmişsin diyerek beni karşıladı. Ardından resmi tanışma faslı başladı. Ethan kendini tanıttıktan sonra yanındaki güzeller güzeli Ganella'yı ve İlya'dan gelen Orwen adındaki elf yoldaşını tanıştırdı. Orwen, Edan'a bakarak yine gereksiz sözler diye mırıldanarak aralarındaki samimiyeti belli etti. Grup, bulunduğumuz yerin tehlikeleri hakkında beni uyardı. Ethan, etrafta çok sayıda taşlaşmış kadim kalıntı olduğunu ve buraya tahmin edilemez bir gücün mühürlendiğini söyledi. Orwen ise harabeleri çevreleyen, tersten büyüyen ağacı, gençken yasak bir kitapta gördüğünü ekleyerek mekanın gizemini daha da artırdı. Tüm bu konuşmalar sırasında Edan önündeki esere odaklanmıştı. Kara Ruh'un bahsettiği büyük gücün kaynağı oydu. Daha fazla bilgi almak için Edan'ın yanına doğru ilerledim. Edan'ın önünde duran esere yaklaştığımda Kara Ruh'un sesi zihnimde her zamankinden daha hevesliydi. Kih, kih, yapmamam söylendiği için yapmalıyım diye fısıldadı. İşte bu, bizim hissettiğimiz güç. Oldukça eski ama tanıdık bir hissiyat veriyor. Beni taşa dokunmamaya için zorluyordu. Onun ısrarıyla elimi uzattım. Parmaklarım soğuk, oyulmuş yüzeye değer değmez, bir anlığına kör edici bir ışık ve zihnime doluşan sayısız fısıltı hissettim. Bu bir anı değildi, bir anının, bir sözleşmenin ve büyük bir gücün parçalanmış bir yankısıydı. Geri çekildiğimde sendeliyordum. Ethan'ın endişeli sesini duydum. Birden Betin benzin attı. Her şey yolunda mı? Sanki bir şeyler hatırlıyor gibisin. Tam o sırada elf olan Orwen doğrudan bana bakarak o inanılmaz soruyu sordu. Yoksa kafanın içinde kırmızı göz bebeklerini kırpıştıran bir varlık durmadan konuşuyor mu? Sözleri havada asılı kalırken Ethan durumu onayladı. Aha, Kara ruh işte. Başa çıkamayanlar yıkıma uğrar. O an dünyam yeniden sarsıldı. Zihnimdeki bu varlık sadece bana musallat olmamıştı. Bilinen, tanınan ve sonu yıkım olabilen bir tehlikeydi. Tüm bu yeni ve korkutucu bilgiyle cevapları bilen tek kişi gibi duran Edan'a döndüm. Orwen ve Ethan'ın içimdeki varlığın adını koyduğu o an odadaki hava aniden değişti. Edan'ın önünde duran kadim eser uğuldamaya ve titreşmeye başladı. Eser hareket etmeye başladı diye bağırdı Orwen. Böyle giderse kara enerjiler...
Ethan hemen durumu anladı. Kara ruha tepki vererek uyanmış olmalılar. Dikkatli ol. O ruhlar mutlaka doğru zamanı kollayıp saldıracaklardır. Sözleri biter bitmez odanın loş köşelerinden, duvarların çatlaklarından, benim kara ruhuma benzeyen ama daha küçük ve daha vahşi görünen onlarca ruh fışkırmaya başladı. Odayı bir anda uğursuz bir kıkırdama ve fısıltı kakafonisi doldurdu. Panik içindeki kaşiflerden Rapi doğrudan beni hedef aldı. Biliyordum, seni gördüğüm anda başımın belada olduğunu anlamıştım. Sen hiç de şans tılsımı falan değilsin diye bağırdı. Şu anda senin yüzünden kaç kişinin zamanının boşa harcandığını biliyor musun? O Janet midir, Geralt mıdır her neyse, rahatsız edici prensese bu gecikmeyi açıklayacak mısın? Ethan, Rapi'yi sakinleştirmeye çalıştı. Haha, sakin ol. Neyse ki bu arkadaş sayesinde Karataş'ı bulabildik. Bir sorun çıkmayacaktır. Ama artık kimse sakin değildi. Önceliğimiz bu ruh sürüsünün tuzağına düştüğümüz bu odadan kaçmaktı. Edan ve grubu bir yöne doğru koşarken ben de peşlerinden fırladım. Etrafımda vızıldayarak uçuşan ruhlardan kaçınarak geldiğim yoldan geriye, yukarıya doğru koştum. Sonunda kendimi odadan dışarı, harabelerin daha aydınlık koridorlarına attığımda nefes nefeseydim. Güvenli bir mesafede beni endişeli bir yüzle bekleyen Lafi Bad Mountain ile karşılaştım.